Merhabalar, ben Serkan. Ankara'da yaşıyorum. Size heyecanlı, bir o kadar da ilginç hayat hikayemi paylaşmak istiyorum. Ankara'da doğdum büyüdüm. Komşumuzun kızı Tuğba'yla aynı mahallede, hatta aynı sokakta oturuyoruz. Onların evi bizim iki ev yan tarafımızda. Tuğba'yı çocukluktan beri tanırım. Hatta beraber büyüdük diyebilirim. Bizim çocukluk zamanlarımızda öyle internetler, bilgisayarlar, akıllı telefonlar falan yoktu. Tek eğlencemiz televizyonda çizgi film izlemek ve sokakta çocuk oyunları oynamaktı. Komşu kızı Tuğba'yla da beraber oyunlar oynayarak büyüdük. Okula başlama yaşımız geldiğinde de ilkokulda ve ortaokulda aynı sınıfta okuduk. Liseye gelince Tuğba Anadolu Lisesi'ne gitti. Ben de meslek lisesine gittim. Bu zamana kadar tabii çocuktuk. Oyundan, arkadaşlıktan başka bir şey bilmezdik. Ama büyüyüp de ergenlik çağına gelince Tuğba gözüme çok güzel görünmeye başladı. İçten içe ondan hoşlanmaya başlamıştım. Ama utandığım için bir türlü açılamadım. Bir yandan da vereceği tepkiden çekindim. Ya bana ters cevap verirse, ya beni yanlış anlarsa diye yıllarca kendi içimde platonik aşk yaşadım. Askere gittim geldim. Duyduğum kadarıyla Tuğba kimseyle evlenmemiş. Sevgilisi de yokmuş. Bütün cesaretimi toplayıp açılmaya karar verdim. Tuğba'yı bir kafeye davet ettim. Kahvemizi içerken utana sıkıla yüzüne bile bakamadan kafamı önüme eğip ben senden yıllardır çok hoşlanıyorum dedim. Bir anda nasıl söylediğimi bile bilemeden bu sözler dökülüverdi ağzımdan. Kafamı kaldırıp Tuğba'nın yüzüne baktığımda yüzünde hem şaşkın hem de mutlu bir ifade vardı. Meğerse o da yıllardır benden hoşlanıyormuş. O da çekindiği için bana açılamamış. Bunları öğrenince mutluluktan havaya uçtum. Tuğba ile birkaç ay flört ettikten sonra ben Tuğba'ya evlenme teklif ettim. Tabii ki hemen kabul etti. Bundan sonra ikimiz de ailelerimize ilişkimizi ve evlenmek istediğimizi söyleyecektik. Ben babama komşumuz Sabri amcanın kızı Tuğba'yı sevdiğimi, onunla evlenmek istediğimi söyledim. Babam olumlu karşıladı. Yaşın da gelmişti artık. Madem siz birbirinizi sevdiniz, gider isteriz dedi. Ama Tuğba'nın babası buna çok sert karşı çıkmış. Tuğba'nın babası Sabri amca, Tuğba'yı İstanbul'daki abisinin torunuyla evlendirmek istiyormuş. Tuğba amcasının torununu hem hiç sevmiyordu, hem de akraba oldukları için böyle bir şey olursa ileride çocuklarının sakat doğma ihtimali vardı. Tuğba tabii ki babasının bu isteğine karşı çıkmış. Ama babası, benim istediğim kişiyle evlenmezsen seni evlatlıktan reddederim diye tehdit etmiş.
Birkaç ay süren mutluluğumuz bir anda kursağımızda kalmıştı. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Tuğba babasına ısrar etse de Sabri amcanın inadı inat. İlla Hakan'la evleneceksin diyormuş. Ben ne yapacağımızı düşünürken aklıma bir plan geldi. Eğer ben ailemi alıp babasından Tuğba'yı istersem niyetimin ciddi olduğunu anlayıp Sabri amcanın belki fikri değişir diye düşündüm. Ve babama yalan söyledim. Baba, Sabri amcalar kabul etmişler. Bu cumartesi de uygunmuşlar. Gidip isteyelim dedim. Ben Tuğba'nın babasının bizi kapıdan kovacak hali yok herhalde dedim. Ama varmış. Çiçeğimizi çikolatamızı hazırlayıp cumartesi olunca ailecek Sabri amcaların kapısına gittik. Sabri amca bizi kapıda görür görmez neden geldiğimizi anladı ve bizi kapıdan kovdu. Babam bana döndü. Hani bizi kız istemeye çağırmışlardı? Yalan mı söyledin bana deyip bir tokat patlattı ve defol karşımdan dedi. Ben utancımdan eve bile gidemedim. Bir arkadaşımın evinde gidip birkaç gün kaldım. Kapısından bile kovulmuştuk. Ama ben Tuğba'yı çok seviyordum. Ondan vazgeçmeye hiç niyetim yoktu. Tuğba da beni çok seviyordu. Tuğba'ya bana kaçar mısın diye mesaj attım. O da kabul etti. Bir gün markete gidiyorum diye evden çıkmış. Kafede buluştuk. Kaçsak nereye gideceğiz dedi. Bizim uzun yıllardır uğramadığımız Antalya'da küçük bir yazlığımız var. İki odalı, baraka gibi küçük bir yer. Ama bize bir süre yeter dedim. Anlaştık. Hemen otobüs biletini aldım, yola çıktık. Antalya'da akrabalarımız olduğu için onların da desteğiyle bizim küçük yazlığa yerleştik. Ben nikah hazırlıklarına başlayalım derken Tuğba ailemi çiğneyemem. Babamın rızasını almadan evlenemeyiz dedi. Bir de bu çıktı başıma. Tuğba babam rıza göstermezse evlenmem diye tutturdu. Babası da her aradığımızda telefonu suratımıza kapatıyor. Kapısına gönderdiğimiz aracılara da eğer Serkan'la evlenirse onu evlatlıktan reddederim diyordu. Ne yapabiliriz? Babasını nasıl ikna edebiliriz diye düşünürken aklıma yine bir plan geldi. Tuğba ile birlikte olursam babası Tuğba'yı bana vermek zorunda kalır. Bu evliliği kabul etmek zorunda kalır diye düşündüm. Tabii ki gerçekten birlikte olmadık. Ama babasına biz birlikte olduk diye aracılarla haber gönderdik. Ancak babasının keçi inadını yine yenemedik. Babası yine de yok diyordu. Belki de bizim blöf yaptığımızı anlamıştı. Son çare olarak Tuğba'ya dedim ki, dedeler torunlarını çok severler. Onlara karşı koyamazlar. Eğer seninle bir çocuk yaparsak babam mutlaka yumuşayacaktır. Ne dersin diye sordum. Tuğba beni o kadar çok seviyor ve benden vazgeçmek istemiyor ki bu önerimi de kabul etti. Tuğba ile mahallenin camisine gidip imam nikahı kıydık. Ve eczaneden de bir torba dolusu gebelik testi aldık.
Sürekli test yapmaya başladık. Nikahtan 4 ay sonra yaptığımız ve sürekli negatif çıkan gebelik testi nihayet pozitif çıkmıştı. Bir kadın doğum uzmanına gittik. Tuğba bir erkek evlada hamileymiş. Oğlumuz soğuk bir kış gününde dünyaya geldi. Amacımız otobüse binip Ankara'ya gitmekti. Ama kış olduğundan bebek hasta olmasın diye yazı bekleyelim dedik. Aradan 6 ay geçti. Bebeğimiz de 6 aylık oldu. O kadar sevimli, o kadar tatlı bir çocuktu ki hiçbir dede böyle bir çocuğu kapısından kovamazdı. Ben oğluma beyaz bir kazak aldım. Kazağın üzerine de keçeli kalemle "Dede bizi affet" yazdım. Üçümüz birden dayandık Tuğba'nın babasının kapısına. Zile bastık. Kapıyı Tuğba'nın babası açtı. Bizi görünce şok oldu, dona kaldı. Şaşkınlığı geçip de kendine gelince bir anda gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Kızına sarıldı. Hüngür hüngür ağlıyordu. Çocuğu kucağına aldı. Şimdi bu tatlı şey benim torunum mu dedi. Sarıldı, öptü. Bizi affettin mi baba dedim. Ettim, ne yapayım etmeyip. Belli ki siz birbirinizi çok sevmişsiniz dedi. Zaten kızını evlendirmek istediği amcasının torunu da başka bir kızla nişanlanmış. Ben Tuğba'yı çok sevdim. O da beni çok sevdi. Babasının da rızasını alınca sonunda resmi nikahımızı da kıydık. Biz sevdamızdan hiç vazgeçmedik ve kavuşmak için çok mücadele ettik. Sizlere tavsiyem, eğer gerçekten seviyorsanız, gerçek aşkı bulmuşsanız, önünüze ne engel çıkarsa çıksın, sakın pes etmeyin. Sevginizin peşinden gidin.